Benim güzel biricik 10. sınıf öğrencilerim, Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. Şimdi bizim 10. sınıf coğrafya oynatma listemiz var. Konu anlatım oynatma listemiz var. Bu oynatma listesinin başını yenileyelim beraber. 2023 olarak bir yenileyelim. Kafanızda soru işaretleri var. Bunları giderelim. Yani bu videolar yenilenecek mi? Yeniden mi çekilecek? İşte kitapla uyumlu mu bu videolar? Ne bileyim yazılılarda bize nasıl yardımcı olacaksınız? 9. sınıfa çektik. 10. sınıfa da çekelim. 11, tyt bunların hepsini ilk videolarını şöyle bir yenileyelim. Biraz sizin kafanızdaki soru işaretlerini gidereyim. İlk olarak hocam müfredatla uyumlu mu bu videolar? Müfredatla uyumlu evladım. Bunlar çekileli zaten bir sene olmuş, 1,5 sene olmuş. Kitaplarda ve müfredatta herhangi bir değişiklik yok. Hatta bu videolar senin müfredata uyumlu bulabileceğin, en uyumlu bulabileceğin videolar. Çünkü senin kitaplarınla birebir sıralamaya, konu olarak da birebir aynı senin kitaplarınla ilerliyor. Anlaştık mı? Demek ki güncelmiş. İkincisi, yazılılara nasıl hazırlanacağız, nasıl devam edeceğiz? Bu sene sizi yine aynı geçen sene olduğu gibi yazılılara yazılı hazırlık genel tekrarı yapacağız. Sonra bir de yazılı da yapacağım size. Yani yazılı hazırlık genel tekrar. Yazılı derken sizi sınava böyle yollayacağım. Şimdi ilk sınavda bir tane sınav yaparım size. Çünkü klasik oluyor. Konular da az. Bir sınav yeterli. Ama ikinci sınavda iki ayrı sınav yaparak hem genel tekrar, işte ikinci sınav genel tekrar deyip bütün konuları, sorular nasıl geliyor, nasıl gelme ihtimali var deyip konuların anlatımını yapıyoruz. Şöyle güzel bir genel tekrardan sonra bir de sınav videosu yapıyorum. Sınav videosundan sonra sınava bir gidiyoruz. Geçen sene öğrencilerimin olduğu gibi 80, 90, 100 alıyorsunuz rahatlıkla. Hiç merak etmeyin. Şöyle bir uyarı yapayım. Bu sene takip edeceğimiz notlar şu kitaptaki notlar. Bu kitapta 10. sınıf diye ayrılan yeri takip edeceksin. Aynı zamanda TYT'ye gittiğin zaman yine bu kitabı takip edeceğiz. Aynı zamanda 2021-2020 için PDF notlarımız sitede var. Ama o notlar biraz eski. Benim çok fazla beğendiğim notlar değiller. Yeni notlarımızı, yani kitabın notlarını siteye yüklemeye başlayacağım. Şimdi bir kamp yapacağız orada tyt öğrencilerine. Ondan sonra siteye yüklemeye başlayacağım o notları. O notları da indirebilirsin. Kitabı da istiyorsan alabilirsin eğer sana uygunsa. Ama siteye de yüklenecek notlar. Yani bu notlar üzerinden gideceğiz bu sene. Yazılı hazırlık genel tekrar mı olacak? Açacağım bu notları, bu notlar üzerinden seni yazılıya hazırlayacağım. Anlaştık mı? Aynı zamanda bu şu an göreceğin bütün videolar bu notlarla birebir uyumlu şekilde hazırlanmıştır. Başkasına yazdırılmadığı için, kendim yazdığım için uyumludur kitap. Gerçekten videoyla birebir uyumludur. Evet. Notları da konuştuk, onu da konuştuk. Neyi konuşmadık? Ha, bu sene seni şöyle uyarayım. Bak geçen seneki gibi değildir coğrafya. O kadar fazla yoğun ve çok fazla kavram vardır ki bu sene konularda. Yani ezberlemeye kalkarsan bitersin. Bilmiyorum, belki ilk defa izliyorsundur beni bu videoda. Biz kodlamalarla anlatıyoruz dersimizi. Ve kodlamalara saçmalık diyerek ilk videodan gidersen ne olacağını söyleyeyim sana. Dağları, ovaları, akarsuları, toprakları, bitkileri, onları bunları derken o kadar çok kavram var ki en az 200-300 tane kavram vardır. Eğer bunları ezberlemeye kalkarsan hepsini unutacaksın. Ve sınavda genelde 10. sınıftan nefret eder öğrenciler. 10. sınıf coğrafyadan. Çünkü Ezberlenecek çok şey vardır ama hiçbir tanesini ezberletmeyeceğim sana. Hepsini biz kodladık. Hepsini kodladık. Kodlamalı bir eğitimi yaptım size videolarda. Lütfen o videolardaki kodlamaları ya bu ne ya saçmalık diyerek geçme. Sonra çok pişman olursun. Evet gençler, seviliyorsunuz. Bu sene bütün sene boyunca yine yanınızdayım. Yazılıda yanınızda olacağım. Her şeyde yanınızda olacağım. Ne istiyorsanız taleplerinizi yazın. Hocam şunu şöyle olsa bu böyle olsa hepsinde elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bütün bu videolarla alakalı soru çözümü olarak ne yapıyoruz hocam? Shorts videosu serisi başlattım ben. Shorts videosu serisini geçen yaz TYT'den önce başlatmıştık. 15 soru yapabilmiştim ama 2 tane soru tutturduk oradan 15 soruda. O yüzden bu Shorts serisine devam ediyoruz. Sizin konularınızda sıralı bir şekilde sene içerisinde Shorts sorularını ösym gibi Shorts sorusu oynatma listesini takip edeceğiz. Bir de topluluk kısmında bol bol resimli anket yapıyorum. Onları da takip ettiğinde soru probleminde kalmayacak. Evet benim güzel ve biricik 10. sınıf öğrencilerim. Videoyu kapatmadan nasıl diyorduk? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derslerde görüşmek üzere.